Merhabalar.
Merhaba.
Ee, burada bir deste para var.
Evet.
Bu bir deste parayı on saniyede bilirsen iki bin T L para kazanabilirsin.
Evet. Tabii.
Yarışmak istiyor musunuz?
Evet.
Tamam, şu parayı elinizde şöyle bir hazırlayın.
Tamam.
Ben başla deyince başlarsınız. Hazır mısınız?
Evet.
Başlayın.
Çabuk çabuk çabuk, öyle değil öyle değil, çabuk.
Biraz yakına gelir misin?
Ders tecrübe. Kız ya çabuk.
sekiz saniye, dokuz saniye ve bitti.
Ben de şansımı deneyeyim ya.
Ve ben sıra benim.
Tabii.
Ve sıra benim.
Ben de şansımı
Paralar göre daha iyi oldu.
<laughs> İnşallah kazanırsın.
Keşke hepsini
Burada bir deste para var. Bu bir deste parayı kazanma, iki bin T L kazanma şansın var.
Tamam.
Şöyle parayı güzelce elinde ayarla. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Süren bitti.
Burada üç bin altı yüz lira para var, üç yüz lirada üç yüz lirada para nakit var.
Ne kadar var?
üç bin altı yüz lira.
Evet.
üç yüz lirada nakit var.
Bir sayalım.
Liralı olarak var.
Tamam. üç bin altı yüz dolar mı var?
Evet. Bir de üç yüz lira para var.
Tamam. Ne, e, şurada üç bin altı yüz demiştiniz, doğru mu?
Evet. üç bin altı yüz dolar, üç yüz lira.
Tamam. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin.
bin.
Ne demiştik? bin.
bin.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin.
iki bin.
iki bin. yüz, iki yüz, üç yüz. Bir dakika. üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Ne oldu? üç bin. üç bin altı yüz demiştiniz. Ee, yüz, iki yüz, üç yüz.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, üç bin. üç bin üç yüz. üç bin üç yüz, üç yüz dolar.
üç yüz dolar kaybettiniz.
üç bin üç yüz yaptım. Ama üç bin altı yüz, üç bin üç yüze yakındı.
Ama öyle, işte öyle olmuyor.
üç yüz lira.
Bir sürü kişiyle yarıştık ya.
Hadi.
Kim bilsiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Burada o, burada bir deste para var. Bu bir deste parayı on saniyede bilirsen iki bin T L para kazanma şansın var.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Tamam. Şu parayı eline şöyle bir hazırlayın. Ben başla deyince başlarsın. Hazır mısın?
Hazırım.
Süren başladı. yedi saniye, sekiz saniye, dokuz saniye ve bitti.
Hadi ya. <laughs> Burada kaldı.
Evet. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Şurada bir deste para var. Şu bir desteği on saniyede sayabilirsen bizden iki bin T L para kazanabilirsin. Yarışmak istiyor musun dayı?
Hmm, tabii ki seve seve.
Tamam. Parayı şuraya tutabilirsiniz. Sürenizi başlatacağım şimdi. Süreniz başladı.
yedi saniye, sekiz saniye, dokuz saniye bitti.
Ya kardeşim ne kadar çok para koymuşsun sen buraya. Başka yok muydu kardeş?
Dayıcım teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeş.
Maalesef kazanamadın.
Ee, ama önemli olan kazanmak değil, yarışmak kardeş.
Eyvallah dayıcım, teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Kendine iyi bak kardeşim. Sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın.